Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Sonra pandülle soru <laughs> cevap yapacağız. Sonra bu karttan seçeceğiz. Sonra da bu karttan seçeceğiz. Hadi bakalım. Alın niyetlerinizi kollektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım. Evet. Evet bakalım. Evet, şimdi birazcık sıkıntımız var ama kendi kendini biraz sıkmışsın sanki, böyle bazı şeyleri çok kafana takmışsın. Böyle var ya, sanki çözümlendiremediğin bazı konular var. Şimdi böyle bir yerdesin, gitmekte kalmak arasındasın. Yani böyle bir türlü kararsızlık var. Böyle kafa karışıklıkların var. Zihnini toparlayamıyorsun. Böyle bir durumlar içindesin şu anda. Ama hemen de böyle yakında bütün sıkıntıların geçecek gidecek inşallah. Şu anda bir gerçekten bir yardıma ihtiyacım var ama böyle yardım edilsin. Yani sen nasıl bir duruma geldin? Şimdi yardım etmek isteseler onu da istemiyorsun. Aslında yardıma da ihtiyacım var ama neyse artık böyle bir şu anda böyle bir hallerdesin. Demek ki şu anki ruh halin böyle. Şurada bir bayan var, gördün mü? Bak uzun bir elbise giymiş. Sanki bu senin hanene doğru yönelmiş. Bu senin bir yakının galiba. <clears throat> Bak şimdi şurada görüyor musun? Bir bayan var ve kucağında kocaman bir, yani böyle bir oyuncak ayı gibi, yani böyle bir oyuncak gibi kocaman bir şey var kucağında. Bu bir hediye de olabilir. Yani böyle büyük bir şey ama senin hanene doğru yönelmiş. Bak şuradaki iki kişi karşılıklı görüyor musun? Bak biraz uzaktalar ama birbirlerine dönük çıkmışlar. Aralarında bu uzun boylu zayıf, bu da uzun boylu zayıf çıkmış. Aralarında birazcık böyle mesafeler var ama bir araya gelmek gibi bir durumlar olacak. Bu iki bayan küsmüşler. Bunlar bir, ama şuradaki bayanın e, yapmak istediği bir güzellik var. Bunun gönlünü alacak galiba. Bak böyle bir hediye gibi bir şeyle falan onun gönlünü alacak. Bunlar iki kardeş olabilir ya da akraba da olabilirler. Şurada bir ev var, gördün mü? Böyle bak verandalı falan çok güzel çıkmış. Yani böyle balkonlu balkonlu çok güzel bir ev. Üzerinde de bazı harfler yazıyor. E ve S harfleri gibi. Hemen burada güzel bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Burada bir bak P ve dokuz, P ve dokuz çıkmış. Ama bu bir cüzdan gibi. Sen bir cüzdan mı bulacaksın acaba? Sen bir cüzdan bulup da bunu herhalde sahibine falan vereceksin. Böyle bir durum çıkmış. Bak burada üç kişi var. Bir şey bulacaksın diyeyim ya, bir şey bulacaksın. Böyle bir sanki böyle bir cüzdan gibi ya, onun gibi bir şey.
Hemen burada kocaman bir kaplumbağa var. Resmen kaplumbağanın sırtındasın. Şimdi bir ev konusuyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlamış. Ev almak gibi, ev satmak gibi bir durumum var. Yani böyle bak, burada birisiyle pazarlık yapar gibisin. Bak, bir erkek bir bayan. Sanki bu sen ve eşin, bu da karşında biri var. Sanki böyle birisiyle pazarlık yapar gibisiniz. Bir ev satmak gibi bir durumunuz var. Sanki bu da Ocak sonu Şubat başı gibi. Burada beyaz kocaman bir köpek çıkmış. Bu ne ki acaba bak. Görüyor musun? Beyaz kocaman bir köpek çıkmış. Sanki bu üç vakte kadar, bir üç vakit, yani ayın on üçü olabilir, ayın yirmi üçü olabilir. Sanki bu, ha, bize bir soru vardı değil mi? Bu sizin köpeğiniz mi acaba? İnşallah bulacaksınız galiba bak. Burada kocaman cana çıkmış. Evet, büyük de bir köpek. Büyük bir köpek mi acaba? Bu büyük. Burada bir deve kuşu çıkmış. Yakında çok kısmetli, çok güzel bir döneme giriyorsun. Bak, devlet kapısından beklediğin haberlerin varsa, tayin gibi, atama gibi ya da mahkemelerin varsa bunların sonuçları gibi. Bir tane burada, bir tane de burada çıkmış. Demek ki iki tane mahkeme olayı var. Hemen burada peş peşe güzel haberler bak. Şurada bir, görüyor musun? Bak burada bir kocaman tavuk var ve tavuğun üstünde kocaman bir tavuk daha çıkmış. Şimdi güzel bir, eğer bir işte çalışıyorsan o işte güzel bir yükselme, güzel bir başarı ama ekstradan yapacağın ek işlerinde çıkmış. Şimdi böyle var ya bir birazcık sinsi düşmanlar olabilir etrafında. Sinsi düşmanlara ve düşmanlıklara dikkat et. Burada tilki gibi tilki gibi tipler var. Şimdi sen bir yükselme yaşayacaksın ya, tabii bunu çekemeyenler de olacak. Burada üç bayan, üç samimi arkadaş olabilirsiniz. Bak bir araya gelmişsiniz. Sadece burada biri var. Onunla ilgili bazı konuşmalar yapıyorsunuz. Ama dikkat edin, burada birisi var, böyle kulak misafiri oluyor. Bak iyice eğilmiş dinliyor. Vallahi dinliyor. Dikkat. Her yerde her şeyi söylemeyin. Hemen burada kocaman bir tavşan çıkmış. Böyle bakar mısın, burada gene, e, burada gene bir köpek çıkmış. Bak burada bir bayan var. Burada bir erkek var. Sanki bu köpek o bayanın üstüne atlamış da ona seviniyor gibi yani. Böyle sevinçli, mutlu bir olay yaşayacaksınız siz. Çok kalabalık ortamlara gireceksin bugünlerde bak. Böyle birisi var ya, bu senin üstlerin olabilir. Hani bir yerde çalışıyorsan patronlar gibi ya da böyle müdürler gibi. Böyle bir, şimdi böyle parmağını sallaya sallaya bir şeyler anlatıyor, tamam mı? Bu biraz seni kızdırabilir. Bak böyle neyse bu biraz seni kızdırabilir ve sen ona laf söyleyebilirsin. O yüzden sakin olmanı tavsiye ederim sana. Burada gene bir kartal çıktı. Devlet kapısından bazı haberler geliyor. Sinsi yılanlarım var. Onlara bir kere bir düş, dikkat et. Bir merdiven basamaklarını tırmanır gibi çıkmışsın. Etrafında biraz laflar, sözler var ama kısmetlerin çok. Çok güzel kısmetlerin var. Yakında Öyle güzel bir rahatlama yaşayacaksın ki Ocak sonu Şubat başı gibi rahatlamaya başlayacaksın. Böyle güzel güzel paralar kazanacaksın. Gerçekten e, yani böyle çok seni mutlu edecek gelirler hanene girmeye başlıyor. Hadi bakalım şimdi bir de tabağımızı dökelim. Evet. <clears throat> Bak sıkıntıların falan hepsi gidiyor. Şurada bakar mısın? Bak böyle sanki yani böyle keyifli bir şekilde oturmuş birisi var. Bu sen olabilirsin. Ya hiç yapmadığın gibi keyif yapacaksın. Hiç olmadığın kadar mutlu olacaksın. Hiç e, kazanmadığın kadar paralar kazanacaksın. Çok güzel çıkmış. Bak burada keyif yapıyorsun. Biraz ufak tefek laflar sözler var ama çok önemsiz. Burada bak bir böyle balık çıkmış ama böyle kılıç balığı gibi bak sipsivri. Hemen burada iki katlı bir yer var. Bak bu bir kafe gibi olabilir. Bu bir e, böyle kafe gibi, restoran gibi bir yer. Bak burada bir kalabalık e, bir grup. Bu senin arkadaş grubun olabilir. Böyle hani günleri falan oralarda yapıyorlar ya, onun gibi bir, bir ortama katılacak olabilirsin. Çok eğleneceksin. Çok güzel müjdeli haberler alacaksın. Burada bir göz var, dikkat. Ev konusuyla ilgili bir taşınma olayın, bir yer değişikliği, böyle bir oralara alışma, adapte olma sürecinden geçebilirsin ama burası güzel bir yer. Burası senin için çok güzel bir yer. İnşallah sana da çok iyi gelecek. Şuradaki bayanı gördün mü? Bak bir yere doğru gidiyor. Bir aydınlığa doğru gidiyor. Biraz laf söz ama dedim ya çok önemsiz önemsiz laflar sözler. Evet hadi bakalım şimdi bir de soru cevaplarımızı yapalım. Bu sefer her şeyimi hazırladım yanıma. Şimdi biz TikTok'tan canlı yayın yapıyoruz ya. Bazen o yüzden odada kalıyor. Ama bugün yanımda getirdim. Hadi bakalım. Şimdi El Naze demiş ki evet bebeğim olacak mı demiş. İnşallah olacak. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? Evet. Peki hangi ayda bebek sahibi olacak? Gördün mü bak Mart Nisan diyor. Mart'la Nisan'da gidip geliyor. Demiş ki Hazal, oğlum eski Hazal'ın oğlu eski sevgilisiyle barışacak mı? Hadi bakalım inşallah. Peki bu barışma hangi ayda olur? Bak diyor ki hemen de bu ay gibi, Ocak Şubat gibi. Minze demiş ki küs olduğum adam, Minze'nin küs olduğu adam geri gelecek mi? Peki bu e, küs olduğu kişi ne zaman geri gelecek? Göster bize bir ay.
Bu ay diyor. Aysel Arıkan demiş ki iki mahkemem var. İki mahkemenin ikisini de kazanabil... Aysel Hanım iki mahkemeyi de kazanabilecek mi? İnşallah. Bakın evet dedi. Fatma Zengin demiş ki annemden olan mirasımız gelecek mi? Bu iki bin yirmi dörtte mi gelecek? Peki bu miras hangi ayda gelecek? Göster bize. Bahar. Bahar ayları gibi. Ma- Mart, Nisan. Zeliha demiş ki Zeliha'nın Zeliha demiş ki Mehmet'le arkamdan konuşan kız arkadaşım Özgül mü demiş. Mehmet'le Zeliha'nın arkasından konuşan kız arkadaşı Özgül mü? Evet diyor ama arkadaşlar çok da yani hani böyle çok da körü körüne güvenmemek lazım. Bazen de yanılttığı da olmuyor değil yani. Peki arkamdan atılan iftiralarla ilgili bir şeyler mi konuşulmuş? Bak evet diyor. Yani duydu mu? Peki eğer iftirayı duyduysa diyor, ben gerçeği anlatmalı mıyım? Şöyle e, duymadıysa bile belki de senin anlatman, hani ne bileyim dürüstlük açısından diyorum. Belki de senin anlatman başkalarının duymasından, senden duyması başkasından duymasından daha iyidir. Çünkü eğer ki böyle iftira atacak kadar karaktersizse bu insanlar bir şekilde iletişime de geçebilirler. Eğer senin bu kişiye karşı zaafın olduğunu, bu kişiyle birlikte olduğunu biliyorlarsa geçebilirler de. Bundan dolayı evet bir uyarı var sana. Peki diyor ki anlatmalı mıyım dedi. Evet dedik. Mehmet'in bana özlemi, Mehmet'in peki Zeliha'ya özlemi var mı? Peki e, Mehmet'le Zeliha'nın arası düzelecek mi? Peki Mehmet bunu istiyor mu? Evet. Peki tekrar ne zaman bir araya gelecekler ya da bu araları ne zaman düzelecek? Hemen bu Ocak, Şubat, Ocak ayı gibi, Şubat ayı gibi diyor. Şimdi Zeynep demiş ki Zeynep'le Zeynep'le Kaniye boşanma var mı? Yok diyor. Minze o kadınla adamın ilgisi olacak mı? Artık hangi kadınsa hayır dedi. Şimdi Nursel Bayram demiş ki ev sahibi olacak mıyım? Evet. Peki demiş oğlum evlenecek mi? Evet. Peki hangi ayda Nursel Bayram hangi ayda ev sahibi olacak?
Bak bu önümüzdeki günlerde Mart, Nisan gibi bu konular gündeme gelecek. Peki oğlu hangi ayda evlenecek? Aslında bunu söylemiştim diye hatırlıyorum. Oğlunuz da Temmuz, Ağustos gibi, yaz ayları gibi. Seher Çetin demiş ki babamın mirasını erkek kardeşim vermek istemiyor ama bu çok büyük bir haksızlık. Gerçekten çok büyük bir haksızlık yani. E, ona da yaramaz ki sizin hakkınız yerse. Hakkımızı, hakkımızı alacak mıyız demiş. Evet alacaksınız. Seher Çetin demiş ki hakkımızı alacak mıyız? Peki ne zaman alacaklar göster bize. Yaz ayları gibi diyor. Sevim demiş ki kızım Ceylin yirmi beş Ocak'ta, Ceylin'in yirmi beş Ocak'ta mahkemesi var. Kızım beraat edecek mi? Peki tahliye olacak mı? Yani biraz daha uzadı demek ki. Peki annem miras verecek mi demiş. Evet. Peki para alıp ev, peki ev alabilecek miyim demiş. Evet. Peki bu sene mi alabilecek evini? Evet. Peki bize göster hangi ayda? Yani böyle Ağustos, Eylül o aylarda dedi. Z T demiş ki ben dokuz yıldır hastayım. İyileşebilecek miyim demiş. Evet iyileşeceksiniz. İnşallah şifalanacaksınız. Ve bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki ne zaman bu iyileşme olayı, iyileşme, şifalanma ne zaman olacak? Şubat, Mart gibi diyor inşallah. Birazcık bir tık daha var demek ki. Benimle uğraşanlar var. Onlardan kurt. Peki bu hanımla uğraşanlar varmış. Bunlardan kurtulabilecek mi? Evet. Ee, peki ne zaman bunlardan kurtulacak? Hemen bak Ocak, Şubat bu aralar kurtulacaksın diyor. Peki demiş ki ev yaptırabilecek miyim? Evet. Peki hangi ayda ev yaptırabilecek? Mayıs, Haziran diyor. Muteber gibi demiş ki benim yalnızlığım bitecek mi? Evet. Oğlum bana soğuk davranıyor. Düzelecek mi? İnşallah. Maddi durumum iyi değil. Maddi durumu düzelecek mi? İnşallah. Kiraz demiş ki kocamın kardeşinin parası kayboldu. Peki şöyle soralım. Ee, para Kiraz Hanımlarda mı? Hayır. Peki para e, kocasının kardeşinin parası kendi ailesinde mi aslında? Kendi ailesine baksın. Nurcan Kocakaya demiş ki eşim boşanmak istiyor mu? Nurcan Hanım'ın eşi boşanmak istiyor mu? Hayır. Dava açılırsa boşanma olacak mı? Siz şimdi sen bir bayan olduğun için sen istemezsen boşanamazsın.
Hatun Altın demiş ki oğlum Serkan rahatsız, iyi olacak mı? Evet. Mehmet Mehmet sayımına binasından iki artı bir ev alabilecek miyim demiş. Evet. Peki bu evi alırsam benim için hayırlı olur mu demiş. Evet. Peki burada nasibi var mı? Evet. Peki bu evi ne zaman alabilecek? Hemen böyle hemen yakın böyle Şubat, Mart, Nisan gibi diyor. Bahar ayları gibi Şubat, Mart, Nisan gibi diyor. Hadi inşallah. Okan Er demiş ki kızılım ya, kızım yaz, <laughs> kızılım yazı, kızım yazılım işini başaracak mı? İnşallah başaracak. Mesleği o mu olacak? Evet. Peki hayırlı olacak mı? Evet, hayırlı da olacak. Şimdiki gençler çok akıllılar arkadaşlar. Nüş, ne diyor? Mesleği o mu olacak? Evet. Şu an çok borçtayım. Düştüğüm durumdan çıkabilecek miyim? Bunu başka biri mi sormuş acaba? Şu an çok borçtayım demiş. Düştüğüm durumdan çıkabilecek miyim? Evet. Peki ne zaman? Peki ne zaman? Yaz ayları. Özlemim demiş ki direksiyon sınavını direksiyon sınavını geçebilecek miyim demiş. Evet. Heyecanlanma, sakin ol, emin ol ki geçeceksin. Nasıl düşünürsen öyle olacak, unutma. Seval Erkılıç demiş ki Beyaz adlı köpeğimiz kaçırıldı. Bulabilecek miyiz? Evet, bulacaksınız. Peki kendi mi gelecek? Birisi mi bulacak? Evet. İstediğim yerin tamamını alabilecek miyim? Bak hayır diyor. Peki büyük bir kısmını alabilecek mi? Evet. İcra başlatırsam kazanacak mıyım? Evet. Dualarım kabul oluyor mu? Evet. Sevdiğim adam beni arayacak mı demiş Uzer. Evet, arayacak. Evet, sevdiğin adam da seni arayacak. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bu şu üç tane karttan seçelim. Evet, hadi bakalım. Bakalım şansımıza. Koruma ve korunmak. Hem korunuyor hem korunuyorsun inşallah Rabbim tarafından. Şimdi diyor ki ilişki ve ortaklıklarda dengeye geliyorsun. Ortak işler yapıyorsan bunlar gayet güzel, olumlu şekilde ilerlemeye başlıyor. Ve bu aralar gerçekten sıkı çalışmaya ihtiyacın var. Sıkı çalışarak her şeyin üstesinden gelebilirsin. Şimdi bir de sana olumlama kartı seçeceğim. Sen niyetlen bakalım. Hadi bakalım, güzel bir niyetlenelim. Bakalım bugünkü olumlama kartımızda ne çıkmış.
Ee, burada ve şimdi. Geçmiş geçmişte kaldı. Şimdiki ana odaklanıyorum ve hayata yeniden güveniyorum. Çünkü burada artık tehlike yok. Her şey, her şey ruhum hazır olduğunda olur. Yani evet, güzel çıktı değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Orada birkaç kişinin e, sorularıyla birlikte burçlarını sormuştum. Arkadaşlar burçlarınızı bana yazarsanız o sorduğunuz soruların cevaplarını daha net verebilirim size. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.